Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size e, kira gelir beyannamemizi verdik. E, bununla ilgili bir video yapacağım. Yalnız videoya geçmeden önce biraz e, gündemle ilgili konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz e, siyaseti sevmiyorum, konuşmak da istemiyorum ama e, ekonomide siyasetle Türkiye'de özellikle yürüdüğü için biraz değinmek gerekiyor. Hiçbir partinin e, üyesi değilim. Ama ortamdaki olayları okumak da gerekiyor. E, karışık ülke biliyorsunuz. E, bu sebeple de e, böyle altında bir e, artış gördüm. Tabii bugün piyasalar kapalı olduğu için kuyumcular kapalı. Pazartesiye, yarına ne olacak bilmiyorum ama e, muhtemelen siz bu videoyu izlerken e, ben e, dışarıda bir araştırmaya çıkmış olacağım. Eğer ciddi bir durum varsa ya da yapılabilecek bir şey varsa size ulaştırmaya çalışırım. Ama şimdiden bir şey söyleyemiyorum. Hazırlanmıştım bu videoyu size çekmek için. Bakalım bunu bir bitirelim, ondan sonra ben bir dışarıya çıkayım. Evet, gelelim konumuza. Biz Cuma günü beyannamemizi verdik. Şimdi beyanname vermekle ilgili bir sürü videolar da var internette. Detaylı hani izlemek isterseniz onlara da bakabilirsiniz. Ben böyle genel olarak birkaç önemli yeri size anlatmak istiyorum. Şimdi ister internetten yapabilirsiniz, İsterseniz de e, vergi dairesine gidip orada size yardımcı oluyorlar. Yani para vermeye, vergi vermeye gittiğinizde kimse size yok demiyor. O yüzden e, biz gittik yaptık. E, ama siz de tercih hani size kalmış bir şey. Şimdi e, öncelikle gidecekseniz ya da gitmeyecekseniz fark etmez. E, nelere ihtiyacımız var? E, hazır olmamız gereken konular var. Onları bir e, anlatayım size. Tüm e, giderlerinizi ve tüm gelirlerinizi bir not alın. Yani elinize bir defter kalem alın. E, güzel bir şekilde bunları tek tek yazın. Çünkü onlar e, işlenecek, yerine konulacak. Neler lazım bize? Sigorta ödediyseniz sigorta. Tabii bu e, kira aldığınız evler için geçerli. E, D A S K. Zaten sigorta ve D A S K biliyorsunuz mecburi yapılıyor kredili ise eğer eviniz. Ve iki bin yirmi dört yılında bir Ocak'tan otuz bir Aralık'a kadarki süreçteki e, kredi faizlerinizi tek tek çıkartın arkadaşlar. Onlar e, size verilen kredi çektiğiniz zaman verdikleri bir kağıt vardı. Orada hepsi yazıyor. Onları bir yıllık oturup tek tek toplayın. Ee, bunun dışında eğitim ve sağlık harcamaları yeni eklendi. Bunları da çıkartın. Hatta bazı e, harcamalar otomatik olarak da çıkabiliyor. Ama çıkmayanları da siz e, satır ekleyerek e, ekleyeceksiniz arkadaşlar manuel. E, onun için hazırlıklı olmamız lazım. Başka nedir? Ev için tadilat yaptıysanız E, tabii ki faturalandırmanız gerekiyor. Bunları da hazır etmeniz gerekiyor. Bunların sizin elinizde bir beş yıl en azından durum, durması gerekiyor. Bağış yaptıysanız, sponsorluk yaptıysanız bununla ilgili belgelerinizin de olması gerekiyor. Onun dışında evi alırken kaç liradan gösterdiyseniz tapuda, buna iktisap bedeli deniyor. Bunun da hazır olması gerekiyor. Hani belki ilk defa yapanlar vardır. Biraz detaylı olsun dedim. Ev adresinin hazır olması gerekiyor. İşte telefon, T C vesaire, mail, bunların da hazır olması gerekiyor. Bunları hazırladıysanız zaten vergi dairesine gittiğinizde onlar size soruyorlar. Tak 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 hani hepsini söylüyorsunuz. Onlar giriyorlar ve gereken indirimleri yapıp ona göre gelir verginizi hesaplanıyor. Eğer derseniz ki ben kendim internet ortamında yapmak istiyorum, G İ P'ten giriş yapıyorsunuz. Orada hazır beyan diye sol taraftaki butonlarda hazır beyan var. Oraya tıkladığınızda zaten orada da birçok şey hani otomatik çıkıyor. Evin bedeli, işte kira aldığınız kira, giderler, bunların hepsi karşınıza tek tek çıkıyor. Bazılarını yan taraflarında sizin manuel girmeniz gereken biraz önce söylediğim veriler var. Onlara girerek hesaplamayı zaten otomatik yapıyor. Burada önemli olan dediğim gibi iktisap bedelini unutmayın. Ee, oradan bir e, düşüş oluyor. yüzde iki de e, amortisman, iktisap bedelinde yüzde beş e, amortisman bedeli var yine evin tapudaki değerinden. Onu da hani düşmeyi unutmayın. Onun dışında dediğimiz gibi o yıl ait e, sigorta, D A S K, bunlar kredi faizleri, bunların hepsinin tek tek yerleri var. Bunları da düşüyorsunuz. Bunun dışında eğer evi bir yıl içerisinde almışsanız ev için ödediğiniz harçlar, vergiler, onları da düşebiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de istisna bedeli var, indirimi. O da bu yıl için, yani iki bin yirmi dört için otuz üç bin lira. Bunu da ekleyerek hesaplamayı yaptır diyorsunuz ve e, otomatik olarak zaten orada çıkıyor. Bunun dışında dikkat etmeniz gereken şey var. Hani daha önceki yıl çıkmadıysa, eğer vergi çıkmadıysa size, bazen giderler çok fazla oluyor, vergi çıkmıyor. O geçen seneki beyannamenize de bir bakın. Oradan kalan e, geri alacak gibi bir para oluyor. Para almıyor da vergi indirimi oluyor. E, benim geçen seneden yüz otuz lira kalmış. Onu da ekledim. E, butonlarda onun da yeri var. Giderseniz onu da hani söyleyin. E, onu da yaparlar. E, yapacağımız işlemler böyle. Hani tercih sizin. İster kendiniz yapın, isterseniz gidin Öğrenebilirsiniz. Hani bu şekilde bir tanıdığınız varsa da, tanıdığınız yoksa da orada yapıyorlar zaten işlemlerinizi. Bunun dışında benim gelir vergilerine gelirsek, hani ne verdik diye hemen iki tanesinden basitçe anlatayım. Bir tanesinden işte elli yedi bindi galiba kira geliri vardı. Hani çok da rakamlarla uğraşmak istemiyorum sizinle. İşte giderleri düştük, istisnası falan düşüldükten sonra on bin küsür lira bir vergisi çıktı. Eşimin adına olan evlerden. Onun makbuzunu aldık. İki taksitle ödemesini yapacağız. Diğer benim üzerime olanlardan anlatayım. Orada da e, giderler gelirlerden fazlaydı. Çünkü faiz oranı hani fazla olduğu için zaten bu çok etkili oluyor. E, geçen sene zaten e, hiç vermemiştik. yüz otuz lirada kalmıştı geri. Bu sene eklediğimde damga vergisiyle beraber altı yüz küsür damga vergisi var. E, iki bin lira civarında bir şey tuttu. Hani çok fazla bir şey tutmadı. E, diğerinde de hani indirimimiz oldu. Biz gittik yaptırdık. Çok güzel çalışmışsınız, hazırlıklı gelmişsiniz dediler. Yani sizler de böyle hazırlıklı olursanız kolaylıkla beyanınızı verirsiniz arkadaşlar. E, vergilerimizi verelim. Vergiden kaçmak hani doğru bir yol değil. E, çünkü bunun cezaları da çok yüksek olabiliyor. E, kazanç varsa tabii ki vergimizi de vereceğiz. E, iyi bir vatandaş olmamız her şeyden önemli. Ama indirimlerimiz varsa o indirimlerimizi de neden kullanmayalım? Bu şekilde bir arkadaş sormuştu, hazır Mart ayı gelir vergisiyle ilgili de bir videonuz olur mu diye. Ben de vergilerimi verdim. Bu videoyu da sizin için çekmek istedim. Evet arkadaşlar, hayat bir şekilde devam da ediyor. İlk başta da söyledim. Yani şu anda zor günlerden geçiyoruz. Böyle zamanlarda biraz da e, sakin de kalabilmek de çok önemli. E, sakin kalıp hiçbir şey yapmayacağız mı? Değil. E, bazı tedbirleri alabilirsiniz ama panikle hareket ederseniz panik her zaman insanları yanıltabilir. Yapacağınız şeyler varsa, alacağınız tedbirler varsa zaten normal hayatta da hani sizi etkilemeyecek işler, işlemler varsa bunları yapabilirsiniz. Ama çok agresif hareketlerde bulunmayı çok da doğru bulmuyorum. O yüzden daha e, sakin bir şekilde e, hareket etmenizi size tavsiye edeceğim. E, şöyle e, kazanabilirsiniz de kaybedebilirsiniz de. Annemin bir sözü var, her zaman e, çok severim. Elle gelen düğün bayram der. Bu söz benim çok hoşuma gider. Yani sadece siz değil, hani bütün E, toplumun maruz kaldığı durumlar olabiliyor. E, biz bunları çok yaşadık. Pandemide yaşadık, e, başka darbede yaşadık. Bunun gibi birçok olaylarda yaşadık. Bunların da e, geçeceğini düşünüyorum. Mutlaka geçecek. Tabii ki e, kolay değil. Ekonomimize o, ne olursa olsun hani hiçbir tarafı tutarak konuşmuyorum bunları. Hiç de sevmem. E, baştan beri söylüyorum. Siyasetle ilgili sadece bir tek oyumu kullanırım. Uygun görmüyorum çünkü. Ama biraz da çok medyadan, medyada insanı çok etkiliyor arkadaşlar. Bilmiyorum, ben uzak durmaya çalışıyorum olabildiği kadar. Zaten çok önemli şeyleri illaki bir şekilde siz istemeseniz de size yükleniyor. O yüzden e, sakinlik çok önemli. Böyle durumlarda özellikle. Ha, başka görüşlerde olan e, ekonomistler de var. Kimileri borsa ile ilgili mesela çok e, düşüş olduğunu, bu düşüşlerin fırsat olduğunu söyleyenler var. E, tam tersini söyleyenler de var. E, daha da düşebilir, dibin dibi yok diye. E, hepsi de doğru, yanlış diyemem. Ama biraz da e, nasip kısmet işi arkadaşlar. Yani buna da inanmak lazım. Nasibinizde değilse zaten o bir şekilde sizden çıkıyor. Nasibinizde varsa da o da geliyor. Hani biraz çok e, teslimiyetçi gibi gözükmüş olabilirim ama e, bilmiyorum, ben buna inanıyorum. E, sizi sakin olmaya davet etmek istiyorum her zaman, hayatınızın her döneminde. Çünkü panikle kalkan zararla oturabiliyor. E, şimdilik bu kadar diyeyim, bu videomuz e, böyle olsun. Ben size haberdar edeceğim. Haber etmeye değer bir şey olursa hızlı bir şekilde sizi haberdar edeceğim. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.